Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz baba?
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz? Görmüş olduğunuz gibi bir kutumuz var. Karşıdan sizin görebileceğiniz bir penceremiz ve sağlı sollu iki deliğimiz var. Şimdi burada üç rengimiz var arkadaşlar. Yarışmacı arkadaşlar birer renk seçecek. İlk önce rengini toplayan oyunu kazanacak. Kaybeden tıraş köpüğünü ceza olarak yiyecek. Karşı rakibin topunu çeken karşı rakibin topunu koyup sırayı ona devredecek. Ama seçmediği topu seçen arkadaş onu dışarı atacak. O zaman şu anda oyunumuz başlasın demeden önce Kerem altı topu verir misin?
Şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Şimdi taş kağıt makas yapalım. Renklerimizi belirleyelim. bir, iki, üç, tekrar taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Ha.
Kerem kazandı.
Kırmızı.
Eslem taş yaptı. Kerem kağıt yaptı.
Ben de mavi.
Kerem hangi renk?
Kırmızı.
Ben de mavi.
Kırmızı. O zaman ne yapıyoruz? Gözlerimizi kapatıyoruz. Ben karıyorum. Siz de şöyle tam ortalı durun. Sağdan soldan pencerelerden görmeyin. Evet, görmüş olduğunuz gibi karıştırdım. on beş top, on beş top, on beş top.
Ay.
Toplam kırk beş topumuz var arkadaşlar. Evet. Oyun başlasın. İlk önce Kerem başlıyor.
Ben var.
Kerem kırmızı demiştin. Mavi seçti. Sıra Eslem'de.
Sen hangi renk?
Mavi. Şimdi çok hissettim.
Peki.
Hı?
Sarı dışarı, sarı dışarı.
Ha.
Sarı dışarı. Bana bırak, bana bırak.
Ha.
Bana bırak.
Tamam, kırmızı aldım.
Kırmızı. Devam ediyorsun. Sen seçmeye devam ediyorsun.
Mavi.
Hayır hayır. Bırak onu. Mavi at içeri.
Bilmiyorum.
Mavi. Eslem bir saniye. Eslem devam et. Mavi seçtin çünkü.
Ha.
Şu. Hey.
Mavi. Devam. Devam. Devam.
He.
Sen de?
Devam.
Mavi.
Rengini seçtikçe devam. Kırmızı içeri.
Kırmızı.
Sıra burada. Sarı dışarı.
Ben kazanacağım abi, boşuna uğraşma şimdi.
Kırmızı mı seçtin?
Evet.
Tamam.
Attım.
Mavi dışarı. Biraz karıştıralım arada bir.
Sarı attım dışarı.
Burada şey olsun. Evet. Sarı dışarı. Sarı dışarı.
Sarı dışarı.
Bakalım bu oyunu ilk kim kazanacak? Kırmızı devam. Kırmızı devam. Elleme Eslem. Devam. Sarı dışarı.
Kırmızı.
Kırmızı içeri. Mavi içeri. Evet, oyun çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar.
Mavi.
Eslem'de sıra devam.
Sarı dışarı.
Dışarı.
Bir, iki, üç, dört tane var bende.
Kırmızı devam. Kırmızı devam. Sarı dışarı.
Kırmızı.
Kırmızı devam.
Ama.
Mavi içeri.
Mavi.
Mavi.
Mavi. Mavi.
Aa, sarı.
Sarı dışarı. Sarı dışarı. Sarı dışarı.
Sarı.
Kırmızı içeri. Mavi içeri.
Mavi.
Mavi içeri.
Şu şu.
Kırmızı içeri. Sarı dışarı. Sarı azaldı. Kırmızı içeri. Bakalım bu oyunun kazananı kim olacak? Merakla bekliyorum. Mavi. Arada bir karıştırayım ki şey yapmasın.
Kırmızı. Mavi kaç tane kaldı bu arada baba?
Kırmızı. Mavi. Az kaldı. Şu anda Kerem biraz geride. Hangisi? Bir tane bir tane.
Bir tane aldım.
Tamam. <laughs> Mavi.
Şunu alayım bari.
Tamam. Sarı dışarı. Mavi. <laughs>
Mavi. Kırmızı.
Kırmızı içeri. Mavi içeri.
Aa, kırmızı.
Mavi içeri. Kırmızı içeri.
Aa,
Mavi içeri.
kırmızı. Hadi hadi.
Mavi. <laughs> Kırmızı.
Kırmızı.
Dur karıştıracağım arada bir. Acele etmeyin. Kırmızı. Kerem'in az kaldı. Mavi. Sarı dışarı.
Aa, benim kaç tane kaldı?
Mavi içeri. Dört tane.
Mavi.
Mavi, mavi.
Mavi.
İki, iki. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Ya. Şu mavidir. Ha.
Kırmızı. Kırmızı. Ha! Ya mavi. <laughs> Dışarıdaydı.
Ben de.
Kırmızı dışarı. Dur karıştıracağım. Mavi.
Ya şu
Sıra Eslem'de.
Ben de. Kesin mavidir babamın yaptığı.
Bilemiyorum. Kırmızı. Dur dur. Acele. Hayır hayır saymam. Karıştıracağım dedim. Çünkü tespit ediyorsun. Karıştıracağım. Devam.
Sonra bana de.
<laughs> Kerem kazandı. Eslem iki topla kaybetti.
Ya.
Kerem bu oyun kazananı oldu. O zaman ceza zamanı. Cezamız gelsin. Eslem oyunun kaybedeni. Oo, kaş yaptı Kerem. Yüzüne patlatmaktan ziyade kaşa geçti. Evet, evet. Evet, sakallar geldi. Noel babamız, Noel kızımız
Evet.
oyunumuzun kaybedeni oldu. Prenses Eslem artık Prenses Noel Baba veya Noel kızı oldu.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.